Bolca takip ettiğimiz, arada da TikTok'ta çıkan arkadaşımız Ankara muhtarıyla tanıştıralım sizi.
Selam olsun tüm takipçilere. Tokat tanıtım günlerindeyiz. Çok güzel bir atmosfer var. Pazar gününe kadar devam edecek. Çıkın çıkın gelin.
Aksan süper. Gerçekten de böyle mi?
Aynen öyle.
Memleket neresi?
<laughs> Haymana Yenice.
Güzel. Ee, kaç yıldır e, sosyal medya fenomenisiniz? Biraz anlatır mısın? Nasıl çıktı? Nasıl doğdu?
Üç buçuk, üç buçuk, dört yıl oluyor. Normalde mizahi skeç olarak başladık.
Hı?
Fakat benim otobüs durakları videolarım patlayınca dedim ki konsepti değiştireyim.
Bu iş gidiyor. <laughs>
Dedim ki muhtar olayım, Ankara'nın sorunlarını çözelim. Bakın Ankara değil, Ankara.
Güzel. Ankara.
<laughs> Ankara'nın sorunlarını çözelim dedik.
Evet. E değil G söylüyorlar.
Ee, bambaşka bir boyuta geçtik. Bakalım nereye kadar gidecek.
Güzel. İlgi nasıl? Yorumlar nedir?
Ee, bayağı ilgi var. Bazen e, değişik bir ruh haline bürünüyorum.
Hı hı.
Çünkü beklemediğim bir tepkiler de oluyor. Çektiğim videoları beğenmeyenler de oluyor. Eleştirenler de oluyor.
Beğenmek zorunda değil herkes her videoyu.
Aynen.
Öyle bir zorunluluk yok.
E, saygı gösteriyorum herkese. Elimden geldiğince tanıtmaya devam edeceğim.
Ama ortada büyük bir emek var arkadaşlar. Kısa videolar inanılmaz zor, kurgusu, montajı.
Aynen.
Olmadı dur baş bir daha çek, bir daha çek.
Kolay iş değil yani. Gerçekten kolay bir iş değil.
Şu siz on saniyede tüketiyorsunuz ama bayağı bir saat alıyor, iki saat alıyor.
Kesinlikle ve sizi de takip ediyorum YouTube'dan ve TikTok'tan.
Teşekkürler.
Başarılı işler yapıyorsunuz.
Vallahi biz YouTube uzun video çekiyoruz. Vlog bilmeyenler olabilir. Ee, biz kısa videoları sonradan başladık. Çünkü kısa da izleyip merak edip uzun videolarda izlemek isteyenler olabiliyor.
Evet.
Ee, peki Ankara'da neler dikkatinizi çekiyor etkinlikler bakımından? Siz de geziyorsunuz bayağı.
Etkinlik, etkinlikler bayağı zaten yaz sezonundan beri konserler, etkinlikler, gerek valilik, gerek büyükşehir, gerek ilçe belediyeler bayağı taşın altına elini sokmuş durumda.
Bayağı evet. Evet.
Elinden geldiğince Ankara halkını ya da Ankara'ya gelen, gurbetten Ankara'ya gelen, memleketine gelen insanları burada tutmak için, güzel bir atmosfer yaratmak için ellerinden geleni yapıyorlar şu an.
Güzel. Ee, neler, neler çekmeyi düşünüyorsunuz bundan sonraki süreçte? Var mı projeler?
Benim şu an ilçe ve e, semt mahalle vloglarım devam ediyor.
Evet.
Bunları bitirdikten sonra da artık mekansal çekimler, işte köy çekimleri, e, Ankara'ya dair aynen Ankara halkının bilmediği ya da Ankara dışından bizi takip eden arkadaşların bilmediği konulara değineceğim inşallah.
Gidilmeyen noktalara doğru. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Tanıtım videosu ile ilgili.
Normalde olabilir.
E, Tokat tanıtım günlerine herkesi bekliyoruz. Tokatlı değilim fakat Tokat'ta arkadaşlarım var. Çok güzel yöresel yemekleri, lezzetleri on numara. Çıkın çıkın gelin.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşımızın sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Instagram, TikTok.
Instagram, e, TikTok, YouTube Ankara Muhtarı yazarsanız çıkarım.
Facebook yok mu?
Facebook daha kullanmıyorum.
<laughs> İlginç. Peki teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Tanıştığıma memnun oldum.
İyi çalışmalar.
İyi ki varsınız.
Görüşürüz. Sağ olun. Siz de varsınız. Sağ olun.
Gezmeye devam.
Takipleşmeye devam.
Aynen.